İki türlü medya var. Bir yandaş, bir fondaş. Siz fondaş kısmından oluyorsunuz zannediyorum.
Fon aldığımızı nereden çıkardınız?
E, yok yok, ben çok iyi bir Müslümanım.
Müslüman değil misiniz? Niye iftira atıyorsunuz? Haberciler sadece halkın yanında olmak zorunda değiller mi sizce de? Yani biz AK Parti olur, başka bir parti olur, yine halkın ilgilendiren soruları sormak zorunda değil miyiz?
E, eleştiri, eleştiri mi yapacaksın?
Neden mesela? Ama bizim fon aldığımızı söylüyorsunuz.
Bak ben sana hangi neleri neleri bak.
Nereden çıkardınız bunu? Elektrik ve doğalgaza yüzde yirmi zam geldi. Ne düşünüyorsunuz bununla ilgili?
Evet.
YouTube sizi zorlayacak mı bu?
Yani zam, yani dünyada sadece bize gelen bir şey değil ki be gülüm ya. Zam dünyada sadece bize gelmiş olsa gözlerimizi köye kapatalım, sadece Türkiye'de yaşıyoruz. Dünyadan hiç haberimiz yok. Eskiden olsaydı bu güzeldi yani. Çünkü izlemiyorsun, bakmıyorsun. Peki Almanya'da doğalgaza yüzde iki yüz kırk zam geldiğini bizzat ben kendim orada yaşayanlardan duydum. Ne yapacağız şimdi? Ve ben bu ay doğalgaza kırk lira ödedim. Yani küçük tüpün yarısı kadar para ödedim doğalgaza, ondan işte mutfağımı hallettim, işte duşumu, banyomu vesaire. E bir de bu taraftan bakalım. Orada öyle, burada böyle, yapacak bir şey yok.
Avrupa'da daha mı kötü diyorsunuz durumlar?
Avrupa'da daha kötü. Bugün ben bir şey izledim. Avrupa'da bir ekmek bir süt veriyorlar diye on kilometre kuyruk, kuyruk olmuş İtalya Milano'da.
Sen nerede izledin bunu abi? A Haber'de mi izledin?
Ben bunu kanal yok, A Haber'de değil, Kanal yedi'de izledim. Ee, tabii o da şey, sizin gibi fondaş değil o. Şey daş, ne o? Ee, yandaş. İki türlü e, medya var. Bir yandaş, bir fondaş. Siz fondaş kısmından oluyorsunuz zannediyorum.
Fon aldığımızı nereden çıkardınız?
E, bilmiyorum yani. Eğer yandaş değilseniz fondaşsınız.
İftira atıyorsunuz. Siz Müslüman değil misiniz? Niye iftira atıyorsunuz?
Yok yok, ben çok iyi bir Müslümanım. Ee, sen şimdi burada ben, benden ne bekliyorsun?
Tamam, benim fon aldığımı nereden biliyorsunuz? Ya benim fon aldığımı nereden biliyorsunuz?
Ben burada, burada ben e, ne yapayım şimdi?
Beyefendi, şunu düşün, şunu düşünebilir misiniz?
Ee, şöyle bir şey deseydim.
Şunu çok kısa, çok kısa, hayır, şunu söyleyeceğim.
Bak şöyle bir şey deseydim. Ben çok kısa bir şey söyleyeyim. Eğer ben burada şöyle deseydim size ne kadar mutlu bir adam olacaktınız. Ya hakikaten mi be? Yüzde yirmi zam mı yapmışlar elektriğe? Allah bunların belasını versin. Bunları kahrolsun. Bunlar yok olsun. Kardeşim bir senede benim maaşıma yüzde yüz zam yaptı bu hükümet ya.
Çok kısa bir şey.
Ha? Ne haber?
Şunu söyleyeyim abi. Mesela şöyle düşün. Biz haberciyiz değil mi? Yarın iktidar değiştiğinde de muhalif olmak zorunda değil miyiz? Yani iktidar denetlemek açısından. Neden mesela her iktidar kim olursa olsun A partisi, B partisi, haberciler sadece halkın yanında olmak zorunda değiller mi sizce de? Yani biz AK Parti olur, başka bir parti olur, yine halkın ilgilendiren soruları sormak zorunda değil miyiz?
E, eleştiri, eleştiri mi yapacaksın?
Neden mesela? Ama bizim fon aldığımızı söylüyorsunuz.
Bak ben sana hangi neleri neleri bak ben şimdi yandaş olmadığımı göstereceğim sana.
Nereden çıkardınız bunu?
Ben sana neleri eleştireceğini söyleyeyim. Hükümet, bak buradan hükümet sana sesleniyorum. Sen hala bu mahkumların elbiselerini değiştiremedin kardeşim ya. Bunu eleştir bir. İkincisi, bu kadınlara pozitif ayrımcılık yanlış kardeşim. Bak hükümet, ey hükümet, bunu ta geldiğin günden beri yapıyorsun. Bunu yapma, yanlış. Ben bugün kadın cinayetlerinin çok büyük bir bölümünün sebebinin hükümetin aldığı yanlış kararlar olduğunu düşünüyorum. Bak ne oldu?
Yine ters köşe oldum bak. Benim derdim, benim derdim, benim derdim hükümet yanlısı olmak meselesi değil. Yerine göre eleştireceksin ama şu zam işini kurcalama be kardeşim. Bu, bu basit bir şey ya. Elektriğe zam gelmiş. Gelsin. Gelecek, bir daha gelecek belki. Doğalgaza şimdi bir daha zam gelecek. Bunlar problem değil. Esas bu memlekette sosyal hayatın sıkıntıları var kardeşim. L B G T'lere yapılan pozitif bu ayrımcılıkları, bu şeyleri, bu derneklere serbestliklerini şiddetle kınıyorum ya. Yapmayın, etmeyin ya. Yani mesela muhalefet liderine sordular. Bunu niye eleştirmiyorsunuz? Muhalefet liderine soruyor adam, diyor ki ya diyor bu L B G T diyor aile diyor düzenini bozar mı? Niye bozsun kardeşim diyor ya. Niye bozsun? Yani L B G T'nin büyük ihtimalle ne olduğunu bilmeyen bir muhalefet lideriyle sen bu hükümeti nasıl yıkacaksın kardeşim ya? Neyi eleştirdiğinin farkında mısın? Neyi savunduğunun farkında mısın?